Merhaba arkadaşlar. Tanıtayım tekrardan, böyle bir şapkam var. Hani orada çok ses olduğu için çekemedim. Annem beni buraya gönderdi. O yüzden orada buluşuruz yani. Bir az kişi gelsin. Yorumlara yazın kaç kişi geleceğiz diye. 5 kişi gelin işte, 5 kişi. Arkadaşlar ya 5 kişi gelin. Bir şey olmaz ya, 5 kişi de gelin yani. Gidersen bahane. Gidersen bahane. Ha, va, va, va. Va, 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 va. Arkadaşlar biliyorsunuz ki dün de çok para topladım. Kaç lira topladığımı söylemeyeceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki böyle bir şapkam var. Ayıcıklı. Çok tatlış bir şapkam var. Elif beni duyarsan gelme. Sen gelmesin. Sen bir takımsın, sen gelme. Takipçilerimden bir tane gelsin. Anneannem varsa gelsin. 10 lirayı veririm. Bildirimler tuşuna basmıştık dedemle. O gelsin. Anneannem de gelsin, dayım da gelsin. Kim takipçimse gelsin. Ankomel'e gidiyoruz. Çat, çat. Oraya gelebilecek var mı? Ankomel'e gidiyoruz. Ankomel'e gidiyoruz. Ankomel'de yiyeceğiz hamburgeri. Kimse gelemezse. Kimse gelemezse 5 kişi gelsin. Tam olarak 5 kişi. No, 5 kişi gelsin. Sadece 5 kişi istiyorum. 5 kişilik bir masa alırız. Annemle babamın yüzünü görmüş olursunuz. Arkadaşlar.
Hatta Nisanur'un yüzünü biliyorsunuz. Nisanur'un yüzünü biliyorsunuz. Bir tane videomuzda koymuştum. Elif ters ters dedi. Ne yapayım, ben de çevirdim. Kamera dönmüş. Bu Elif de. Arkadaşlar biliyorsunuz ki çorba videosu çekmiştik. Onda da ters çekmişiz. Özür dilerim. Siz hangi takımlısınız? Ben Beşiktaşlıyım diye Elif bana Beşiktaş logosu yapmış. Arkadaşlar biliyorsunuz ki en çok Spider-Man seviyorum. Nah çekmiyorum, merak etmeyin, şöyle yapıyorum. Burada nah çekmiyorum. Elif hep küfürlü arkadaşlar. Elif hep küfür ediyor. Hatta bana da küfür alıştırmışlar artık. Yok küfür falan yok bizde kardeş. Instagram'dan arayabilirsiniz beni. Ayıcıklı üst. Siyah üst ayıcık var. Beni bulabilirseniz tabletimi direkt arayabilirsiniz Instagram'dan. Arayabilirsiniz direkt, ulaşabilirsiniz. Benim numaram yok çünkü. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Az sonraki videoda ve bay bay. Eve gidince atacağım videoyu.